Antalya Büyükşehir Belediyesi, buyurun. Evet teyzeciğim, altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz.
Büyükşehir Belediyesi koronavirüs salgını nedeniyle altmış beş yaş üstü vatandaşlara sokağa çıkma kısıtlaması getirilmesiyle harekete geçti ve mobil destek ekibi oluşturdu.
Yavrum, alıveri gelir misin yavrum?
Alırım teyzem, alırım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Büyükşehir Belediyesi'nin sıfır iki yüz kırk iki iki yüz kırk dört yirmi dokuz sıfır yedi ve sıfır iki yüz kırk iki iki yüz kırk sekiz elli beş kırk dokuz numaralı telefonunu arayan vatandaşlar eczane, market ve pazar alışverişleri gibi konularda yardım talebinde bulunuyor. Telefonla talepleri alınan vatandaşların adreslerine mobil destek ekipleri yönlendiriliyor. Ekipler vatandaşların evlerine giderek ihtiyaç listelerini ve ücretlerini alarak alışverişlerini gerçekleştiriyor.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah Allah başarılar versin hepinize inşallah.
Sizden de. Amin cümlemize.
Ha, belediyelere de Allah sağlığını versin, başarılar versin.
Teşekkür ederim teyzem.
Büyük küçük demeden vatandaşların her türlü ihtiyacına koşan Büyükşehir Belediyesi mobil destek ekibine komşularının yardımı ile ulaşan seksen iki yaşındaki Aysel Küçük'ün talebi beş adet ekmeği teslim edildi.
Aysel Küçük, seksen iki yaşındayım. Başka komşular getiriyor ekmeği. Bazı çocuklara aldırıyordum şurada. Şimdi çocuklar da yasak olunca çıkamıyorum da. Gittim böceğe, selam söyle, benim oğlum o da. Selam söylen birçok, Allah bin kere razı olsun bana böyle yolladı.
Emekli öğretmen Mehmet Ali Duru ve Neriman Duru çifti de mobil destek hattını arayarak pazar alışverişi talebinde bulundu.
Siz evdesiniz, çıkamıyorsunuz, bir ihtiyacınız varsa yardımcı olacağız dedi. Tabii buna çok memnun olduk. İhtiyacımız olsa da olmasa da aranmamız, sorulmamız büyük bir şey bizim için. Sebze ve meyveye ihtiyacımız var. Onlar az kaldı dedim. Onlar oradaki bayan da dedi biz hemen arkadaşlarımızı size irtibat kurduracağız ve alacak ihtiyaçlarınız dediniz. E, sonradan sizler geldiniz, listemi aldınız, sağ olun, gittiniz, getirdiniz burada o da. Çok teşekkür ediyoruz, memnunuz.
Mobil destek ekibi şimdilik sadece merkez ilçeleriyle sınırlı tutulurken oluşacak talepler ve ihtiyaca göre diğer ilçelerde de uygulanması bekleniyor.
Evet. Tamam amcacığım, sen e, pazar listeni hazırla. Ben sahadaki arkadaşlarımızı hemen yönlendiriyorum.
Merhabalar, Büyükşehir Belediyesi'nden geliyorum.
Merhaba, buyurun. Hoş geldiniz.
Pazar alışverişiniz varmış galiba.
Evet, buyurun. Olur mu?